Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Aziz dostlarım, inşallah bugünkü dersimiz Âli-imran suresinin yine otuz sekizinci ayetiyle devam edecektir. Allah-u Teala hepimize istifade etmeyi nasip eylesin. Hunalike ey lemme ne zaman ki Ra'a Zekeriya, Zekeriya aleyhisselam gördü zalike, bu olayı gördü, bu halikul ade olayı gördü. Hazreti Meryem'in yanına gidip yazın kış meyvesi, kışın da yaz meyvesini bu kadar nimetin Allah tarafından verildiğini görünce ve alime ve ne zaman ki inandı, yani zaten inanıyordu kesin böyle yakini bir şekilde hani e, bu harikul ade olayları böyle şahit oldu ki ennel kadira, bildi ki alel ityani bir şey'i, bir şeyi getirmeye gücü yeten, fi gayri hini, vaktinin dışında bir şeyi, şeyi getirmeye gücü yetenin kadirun alel ityani bil veledi, çocuğu da getirmeye gücü yeterdir. Yani çocuk vermeye de kadirdir. Alel kiberi, yani yaşının büyük olmasına rağmen çocuk verebilmeye de gücü yeter olduğuna ne zamanki inandı. Ve kâne ehlu beytihi, ve kendi sülalesi de artık inkaradı, tükenmeye başladı. Artık ne zamanki Hazreti Zekeriya bunu gördü, Da'a Zekeriya Rabbe. Hazreti Zekeriya Rabbine dua etti. Lemma dehalel mihrabe, ne zamanki mihraba girdi, lissalati, namaz için, cevfel leyli, gece yarısı. O namaz kılmak için mihraba girdiğinde Hazreti Zekeriya Rabbine şu şekilde dua etti. Kale, dedi ki Hazreti Zekeriya, Rabbi ya Rabbi, hey Rabbim, hebli min ledunke, kendi tarafından, kendi şanından, kendi makamından bana ver ya Rabbi, min indiki, kendi tarafından, zürriyeten tayyibeten, güzel bir zürriyet bana ne yap ya Rabbi ver. Maksat veleden salihan, salih bir evlat bana ver ya Rabbi diye dua etti. İnneki muhakkak ki sen ya Rabbi semi'un dua, yani mucibü dua, dualara icabet edensin. Tabi burada işitmek yetmiyor. Bir de icabet etmek gerekiyor. Allahu Teala duaları ne yapandır ya Rabbi? Sen dualara icabet edensin. Fenadetül melaiketu. Melek onu çağırdı. Ey Cibril, Cibril aleyhisselam. Ve huve kaimun yusalli fil mihrab. Ayakta ve mihrapta namaz kılıyor iken ne yaptı? Cevap verdi Hazreti Cibril. Ey mescid, yani mescitte. Enne, yani bi enne, şu şekilde çağırdı. Bi enne ve fi kıraatin, bazı kıraatlerde bir kesirdir, innedir. O bir takdiril kavli. Yani melek onu çağırdı kailen, söyleyerek, bunu söyleyerek innallah, muhakkak ki Allah yubeşşiruke musakkalen yubeşşiruke ve de muhaffefen yubşiruke. İkisi de okunabilir aziz dostlarım. Allahu Teala seni müjdeliyor.
Bi Yahya, Yahya ile seni müjdeliyor. Musaddikan, doğruladığı halde o Yahya bir kelimetin kainetin minallah, Allah tarafından olan bir kelimeyi doğrulayarak, doğrulayan o Yahya'yı sana müjdeliyor. Ey kimi doğrulayan, yani kelimeden maksat, ey bi İsa, İsa Aleyhisselam'ı doğrulayan ki ennehu ruhullah, Allah'ın ruhu olduğuna dair, ruhundan olduğu, ruhu ruhundan olduğuna dair e, Allah'tan naşi olan bir sır olduğunu doğrulayan olduğu halde Yahya'yı sana ne yapıyor? Müjdeliyor. Ve sümmiye Hazreti İsa isimlendirildi kelimeten, kelime de isimlendirildi şurada. Lennehu, çünkü o İsa Aleyhisselam hulika bi kelimeti kun, kun kelimesiyle yaratılmıştır. Bir de ve seyyiden, yani metbu'an, önder olan Yahya'yı, bir de ve hasuran memnu'a minen nisa, yani bayanlardan kaçınan, bayanların yanına gitmeyen o Hazreti Yahya'yı sana müjdeliyor. Bir de ve nebiyye mines salihin, peygam, salih peygamberlerden olan o Yahya'yı sana müjdeliyor. Ruviye, rivayet edilmiştir ki ennehu Yahya aleyhisselam lem ya'mel hatiyeten, bir hata bile işlememiştir ve lem yehumme biha, ve aklına bile gelmemiştir. Kale, Hazreti Yahya Zekeriya aleyhisselam söyledi ki Rabbi, ya Rabbi, enne keyfe yekunu li gulamun, nasıl benim bir çocuğum olabilir? Vakat belageniyel kiberu, yani bana o büyüklük, yaşlılık bana ulaştı. Ey belagat nihayetüs sinni, o yaşımın son demleri artık ulaştı. Miyete ve işrine seneten, yüz yirmi yaşına ulaştı. Benim o senemin nihayeti sonucu yüz yirmi yaşına ulaştı. Ve emraeti akir, ve benim eşim de yani kısırdır. Belagat semaniyeten ve tis'in seneten, doksan sekiz yaşına ulaşmıştır. Nasıl benim çocuğum olabilir? Kale buyurdu, el emru kezalik. Tam durum öyledir. El emru durum şöyledir. Kezalik min halqillahi gulamen minkume. Allahu Teala'nın sizden e, bir evlat yaratması durum bundan ibarettir. Yaratacaktır. Allahu yef'alu ma yeşâ. Allahu Teala dilediği her şeyi yapar. Yani durum budur. Durum Allahu Teala sizden bir çocuk yaratacaktır. Allahu Allahu Teala yef'alu ma yeşâ. Dilediğini yapar. La yu'cizuhu anhu şey'un. Hiçbir şey la yu'cizuhu. Onu acize bırakamaz, engelleyemez. Anhu yapacağından şey'un, hiçbir şeyi Allahu Teala'yı yapacağından ne yapamaz? Alıkoyamaz.
Ve li izharihi hazil kudretil azimeti, zaten bu büyük kudreti Allahu Teala izhar etmek için elhemehu es-suale. O suali, bu çocuk isteğini Allahu Teala Hazreti Zekeriya ilham etti ki liyucabe biha, ki bu kudretle ne yapılsın? Cevap verilsin. Ve lemmâ tâkat nefsuhu, ne zaman ki Hazreti e, Zekeriya aleyhisselam çok istedi. İlâ sur'atil mübeşşeri bihi, müjdelenen o şeyin çabucak olmasını ne yaptı istedi. Kâle, buyurdu Hazreti Zekeriya, Rabbi, ya Rabbi, ic'alli âye, bana bir alamet kıl ya Rabbi, bana bir alamet ver, bana bir e, alamet ver ki alameten ala haml imrati, eşimin hamile olduğuna dair bana bir alamet, bir belirti ver ya Rabbi. Kâle, dedi ki Allahu Teala ayetüke aleyhi, ha, eşinin hamile oluşuna dair belirti, alamet şudur ki ella tükellimen nase, yani insanlarla konuşamamandır. Ey temteni'a min kelamim, onlarla konuşamamandır. Bi hilafi zikrillahi Allah Teala'nın zikri hariç selasete eyyami, üç gün konuşamamandır bileyaliye, geceleriyle beraber. İlla ramzen, işaret, ancak işaretle konuşabileceksin. Yani dille konuşamamak, konuşamaman eşinin hamile olduğuna dair alamettir. Vezkur rabbeke kesiran, Rabbini çok zikret. Ve sebbih, salli, namaz kıl, bil aşiyyi vel ibkar, gece ve gündüz Rabbin için namaz kıl. Ey evahiren nehari, gündüzün sonlarında ve evailehu, ve gündüzün başlarında Rabbin için ne yap? Namaz kıl. Vezkur, hatırla ey Muhammed aleyhissalatü vesselam. İzkâletil melâiketu, hani melek söylemiş idi Cibril, Cibril aleyhisselam. Ya Meryem, ey Meryem, innallâhe istafâki, Allah Teala seni seçti, ihtaraki ve tahheraki, ve seni pak kıldı. Min mesisir ricali, insanların dokunuşundan ne yaptı? Erkeklerin dokunuşundan seni pak kıldı. Ve istafâki ala nisâil alemin, ve seni ke o alemin tüm bayanlarına üstün kıldı. Ey ehli zamaniki, senin zamanının o bayanlarına ne yaptı? Seni üstün kıldı. Ya Meryem, ey Meryem, uknuti li rabbiki, ey ati'ihi, Rabbine itaat et, vescudi, secde et, verki'i ma'ar raki'in, ruku'a gidenlerle beraber ruku'a git. Ey salli, bu da namaz kılma manasında. Salli ma'al musallin, namaz kılarlarla beraber sen de namaz kıl. Zelkel meskuru min emri Zekeriya ve Meryem, bu Hazreti Zekeriya ve Hazreti Meryem'in Meryem'le alakalı bu haber min enba'il gaybi, ey ahbari ma gâbe anke, senden ha, gayip olan, senin kendisiyle alakalı haberin olmadığı şeylerin haberleridir. Nuhihi ileyke, sana ne yapıyoruz? Bunu ilham ediyoruz, vahiy ediyoruz. Ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, ey Muhammed aleyhisselatü vesselam, Ve men kunte ledeyhim, sen onların yanında değildin. O ahbarların, o ruhbanların yanında değildin. İz yulqûne aklamehum, o kalemlerini kura için attıklarında, fil mâi, o suya, yaktari'ûne, yani kura yaptıkları zaman, ki liyazhare lehum, onlara açık olsun. Yani eyyuhum yekfulu yurabbi Meryem'e, hangisi Meryem'i yetiştireceğine dair bu durumun kendilerine zahir olsun diye kura yaparak o kalemlerini attıkları zaman sen onların yanında değildin. Ve mâ kunte ledeyhim, sen onların yanında değildin ey Muhammed Aleyhisselatü Vesselam. İz yahtasimûne fî kefaletiha, Hazreti Meryem'in kefaletiyle alakalı tartıştıklarında sen onların yanında değildin ki hatta feta'rife bilesin zalike bunu ve fetuhbire bihi ve bunu ihbar edesin. Sen onların yanında değildin ki hatta bu durumları bilip de anlatasın. Ve innema araftehu, sen ancak sen bu durumları, bu haberi bildin min cihetil vahiy, vahiy yönüyle bildin. Biz sana vahiy ettiğimiz için bildin. Dolayısıyla bu şekilde sen ne yapıyorsun? İhbar ediyorsun, millete anlatıyorsun. Aziz dostlarım, bugünkü dersimiz bu kadar. Allah-u Teala hepimize istifade etmeyi nasip eylesin. Ve sallallahu teala ala seyyidina Muhammedin nebil ummi ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.